Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir.
Evet, koronavirüsün gölgesinde ama aynı coşkuyla kutluyoruz on dokuz Mayıs'ı, Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı, ama o dönemi anlamalıyız. Ne olmuştu? Nasıl yaşanmıştı? Şimdi Profesör Doktor İsmail Özçelik yayınımıza katılıyor. Bu dilimde İstanbul Aydın Üniversitesi Tarih Bölümü öğretim üyesi. Hocam merhaba, hoş geldiniz. Bayramımız kutlu olsun.
Merhaba, hoş bulduk efendim. Bütün Türk milletinin bayramını kutluyorum. Özellikle bu mübarek gecede bizim için fedakarlıklarla hayatlarını, kanlarını ve canlarını veren aziz şehitlerimizi, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere hepsine rahmetler diliyorum. Bütün milletimizin bayramını kutluyorum. Saygılar sunuyorum.
Sağ olun hocam. Anlatacaklarınız bizim için çok önemli. Çünkü elbette tarih kitaplarından okuyoruz, sizleri hep izledik, dinledik, haber de yapmaya çalışıyoruz ama bize bugünü bir anlatır mısınız? Öncesini sonrasını sonra konuşalım. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Samsun'da ne oluyor hocam?
Efendim on dokuz, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Samsun'da ne olduğunu anlamak için önce memleketin içine düştüğü durumu görmek gerekir. bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi ile Şark meselesinin ortaya çıkışı ve Türklerin mümkünse Anadolu'dan da kovulması, Balkanlardan gönderilmesi, geriye gönderilmesi istenmiştir. Bu plan oryantalizmin değişmeyen hedefi olarak görülmüş ve Balkan harpleriyle zaten büyük ölçüde tecelli etmiştir. Bu sebeple bir milletin yok oluş, varoluş mücadelesi söz konusu olmuştur. Ve bütün cephelerde işgal edilmiş e, bu e, makus durum, bu e, kötü durum e, ve işgal edilen cepheler e, sebebiyle e, orduların lağvedilmesi, Mondros Mütarekesi'nin e, imzalanması, e, Doğu Anadolu'da Ermenilere yurt verilmek istenmesi vesaire gibi hadiseler e, Osmanlı Devleti'nin elini kolunu bağlamış ve yok hükmünde saymıştır. Bu durumda Osmanlı ülkeleri, Osmanlı ülkesi bütünüyle parçalanmış, ortada bir avuç Türk'ün barındığı bir atayurdu kalmıştı.
Son mesele Mustafa Kemal'in deyimiyle bunun da paylaşılmasını sağlamak için uğraşmaktan başka bir şey değildi. Osmanlı Devleti, onun bağımsızlığı, padişah, halife, hükümet, bunların hepsi artık anlamını yitirmiş bir takım sözlerdi diyor Mustafa Kemal Nutk'un daha başında. Neyin ve kimin dokunulmazlığını kimden ve ne gibi yardım istemek düşünülüyordu. Öyleyse sağlam ve gerçek karar ne olabilirdi? Baylar, bu durum karşısında bir tek karar vardı. O da millet egemenliğine dayanan tam bağımsız yeni bir Türk devleti kurmak. İşte daha İstanbul'dan çıkmadan önce düşündüğümüz ve Samsun'da Anadolu topraklarına ayak basar basmaz uygulamaya başladığımız karar bu karar olmuştur. Mustafa Kemal'in hedefini bu şekilde koyduğunu görüyoruz. Nitekim yabancı bilim adamları ve yazarların da yazdıklarına baktığımızda Atatürk bu hareketi yeniden doğuş hareketi olarak görüyorlar. Nitekim Neil Armstrong Green Wolf adlı kitabını yazdığında, yani Bozkurt Atatürk, Ergenekon'dan çıkışı simgeleyen bir hareket olarak görüyor on dokuz Mayıs'ı. Yine Lord Kinross Bir Milletin Yeniden Doğuşu Atatürk isimli kitabında milletin yeniden doğuşuna işaret ediyor. Bu bağlamda düşündüğümüz zaman on dokuz Mayıs'ın manası bir milletin yeniden doğuşu, yeniden oluşumu ve e, yeniden e, hayat bulması olarak değerlendirebiliriz efendim. İşte e, bu e, anlamlı e, günün yüz birinci yılını idrak ediyoruz. Mustafa Kemal Paşa Samsun'a çıkmadan önce e, geçirdiği e, altı aylık bir zaman dilimi var. Ve bu zaman dilimi içerisinde Yıldırım Orduları lağvedildiği için İstanbul'a gelmiştir. İstanbul'da bir takım siyasi e, görüşmeler ve diplomatik görüşmeler yapacaktır. Hatta basınla uğraşacaktır. Mustafa Kemal Paşa o sırada Minber Gazetesi adlı bir gazete çıkaracaktır. Ve bu gazeteye de yazılar e, yazacaktır. E, vatanın kurtuluşu için ne yapılabilir? E, bunu tasarlayacak ve düşünecektir. Nitekim Harbiye Nazırı olmak için bir takım girişimlerde de bulunacaktır efendim. Dolayısıyla bu e, bağlamda e, İstanbul'da fazla bir şey yapmanın mümkün olamayacağını anlayacaktır. on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde e, işte Haydarpaşa'ya geldiğinde düşman gemilerini görüyor ve e, bunların Dolmabahçe Sarayı'na çevrilmiş toplarını e, müşahede ederken yanındaki yaveri Cevat Abbas'a geldikleri gibi gideceklerdir diyor. Bu tabii e, şükürler olsun ki daha sonra tahakkuk ediyor ve gerçekleştiriyor. İşte on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz böyle anlamlı bir günün e, tecellisi için atılan e, ilk adım, ilk gün e, Büyük Kurtuluş'un ve İstiklal Harbi'nin gelişmesi için efendim. Burada tabii Mustafa Kemal'in altı aylık bir e, süreç ve e, görev e, almak için e, İstanbul'da kaldığı e, bir süreç var. Müfettişlik görevini e, alması söz konusu olacaktır yaptığı görüşmeler neticesinde. Aslında bu müfettişlik görevleri Balkanlarda, Rumeli'de umumi müfettişlik ve e, Savaş Birinci Dünya Harbi'nin başlamasından hemen önce Şark Vilayetleri İslahat Müfettişliği adıyla e, müfettişlikler kurulmuştur. Bu müfettişlikler ıslahat e, yapılması istenen e, İtilaf devletlerinin özellikle e, bin sekiz yüz elli üçte biliyorsunuz e, Rus e, Çarı Nikola Osmanlı Devleti'ni hasta adam ilan etmişti. Dolayısıyla bu hasta adamın e, mirasının paylaşılması gerekiyordu. İngiltere ve Fransa o anda bu işe sıcak bakmadılar. Fakat ilerleyen yıllarda hasta adamın e, mirasının paylaşılması söz konusu olacaktı. İşte bunun için bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi sonrasında Ayastefanos'a kadar gelinmiş ve Balkanlar geçilmişti. Dolayısıyla İkinci Balkan Savaşı da bunun finali olmuştu ve büyük bir mağlubiyet alınmıştı. İşte bu bağlamda Ermeni meselesi ortaya çıkmış ve bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi sonrasında Ayastefanos Antlaşması'nın on altıncı maddesi ve yine Berlin Antlaşması'nın altmış birinci maddesi müfettişlikler ihdas edilerek Doğu Anadolu, Vilayet-i Şarkiye dediğimiz Doğu Anadolu, ki bu Doğu Anadolu Orta Anadolu'dan başlıyor aslında, Merzifon'dan başlıyor. Trabzon'u da dahil olmak üzere iki bir iki müfettişlik buradaki olayları önlemek üzere kurulmuş.
Evet.
Dolayısıyla bu müfettişlik görevinin kapsamı bin dokuz yüz elli ikiye kadar hukuken devam etmiştir müfettişlikler. Bunu da söylemek lazım.
Peki.
Bu bağlamda bir Hollandalı ve bir Norveçli müfettiş atanmıştır o devirde. Fakat savaş başladığı için uygulanmamıştır. Bu müfettişlik müessesesinin esası budur efendim.
Hocam şimdi e, tabii ki bu öncesinde ne yaşandı sizin söylediğiniz işte ilk geliyor İstanbul'a, geldikleri gibi giderler dedikten sonra o süreç başlıyor Şişli'deki evde. E, uzunca da bir süreç, e, tehlikeleri de var. E, ama otuz sekiz yaşındaki Mustafa Kemal Paşa bunu e, göze alıyor.
Evet.
Şimdi e, o süreç sonrasında e, Samsun'a ayak bastı. Oraya gelelim mi? Yani bugünün e, tarihini.
E, isterseniz İstanbul'daki e, Şimdi şöyle e, tartışılan bazı konular var. Aslında çok girilmek de istenmez ama e, evet bizim
Görevlendirilmesi konusunu diyorsunuz. Peki hocam. O zaman o soruyu, istediğiniz o soruyu size sorayım ben. Mustafa Kemal Paşa e, İngilizleri o bölgeden, e, daha doğrusu e, hareketleri bastırması için neden e, seçildi? Neden Mustafa Kemal Paşa seçildi? Giderken tahmin edilmiyor muydu? E, arkasında onu destekleyenler de var mıydı sorusunu istediğiniz siz buyurun.
şimdi Mustafa Kemal Paşa yaptığı görüşme silah arkadaşlarıyla birlikte bir istişare içerisinde idi sürekli ve bu istişare neticesinde önce kabinede görev almak istemişti. Fakat bu Tevfik Paşa hükümeti iş başına gelip bu başarılamayınca Anadolu'da durmanın bir yararının olmayacağı, işte Şişli'deki akaretlerdeki evde silah arkadaşlarıyla birlikte Fethi Okyar ve diğer arkadaşlarıyla birlikte yaptığı görüşmelerde İsmet Paşa da var. Erzurum'a Kazım Karabekir'in on beşinci Kolordu'ya atanması hadisesi var. Bu çok önemli çünkü Mondros Mütarekesi'nin birinci maddesi malum e, orduların lağvedilmesi ve silahlarının en yakın e, itilaf e, görevlilerine, komutanlarına teslimi ile ilgiliydi. Bu bağlamda altıncı Ordu Komutanı Ali İhsan Paşa ve e, yine dokuzuncu Kolordu Komutanı e, Yakup Şevki Paşa, ki biri Kuzeyde Kafkas cephesinde, birisi de Irak cephesinde, e, işte suçlanıyorlar, hatta o geç e, terhis ettiniz diye orduyu. E, Yıldırım Orduları Komutanı Mustafa Kemal de bu bağlamda e, yedi Kasım'da lağvedilen e, ordusu sebebiyle komutanlığı bırakıp İstanbul'a gelmiştir. Ve bu e, terhis edilmeyen yegane ordu on beşinci Kolordu, Kazım Karabekir'in oraya atandığı ve görev aldığı bilinmektedir. Dolayısıyla siyasi görüşmelerden ve Minber adlı bir gazete de çıkarıyor Mustafa Kemal. Basının o zamanki gücüne inandığı için e, kamuoyunu oluşturmanın ve halkla birlikte, milletle birlikte hareket etmenin çok yararlı olacağını düşünüyor. Bu sebeple e, İstanbul'da fazla bir şey yapılamayacağı ve fiilen işgal edilmiş bir şehirde takibata uğradıklarını, nitekim pasaportla çıkarılabiliyor. Kendisi de zaten ayrılırken bu e, izin almıştır ve Bennett, e, İngiliz görevlisi, e, bu kadar kişi niye çıkıyor diye şüphelenmiştir aslında. Çünkü yirmi beş kişilik bir e, heyet var. on sekiz kişi diye biliniyor ama aslında yirmi beş kişidir. E, Mustafa Kemal'le birlikte çıkanlar, ki bunların içerisinde Refik Saydam da vardır. Daha sonra başbakan olacak.
Evet.
E, o, ondan sonra e, yirmi üç kişi, bu yirmi üç kişiye ilaveten yirmi beş de er ve erbaş bulunmaktadır. E, dolayısıyla sonra e, bu e, izin veriliyor ve izinle gidiliyor. Nitekim yolda geminin batırılacağına dair bir takım şayialar da çıkıyor. Fakat İstanbul'da kalıp boğulmaktansa denizde boğulmanın daha iyi olacağını söylüyor Mustafa Kemal. İzin verirseniz burada Bandırma vapuru ile ilgili yapılan bir tartışmayı da biraz açıklığa kavuşturarak daha sonra Atatürk'ün görev almasını izah etmek istiyorum. Kısaca birkaç cümleyle. Şimdi Bandırma vapuru ile ilgili halkın dimağında bir karışıklık var. Ben onu açıklığa kavuşturmak istiyorum, tensip buyurursanız. Şimdi bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında İskoçya'nın Glasgow kentinde inşa edilmiş ve iki yüz yetmiş dokuz gross tonluk yirmi birinci sıra numaralı bir gemi bu. yirmi iki Aralık bin sekiz yüz doksan bir tarihinde kaza sonucu batan bir gemi bu gemi. Ve daha sonra İstanbul Rama Derisamo firmasına Kıyımı adıyla getirilip kaydediliyor. Fakat Yunanlara sonra bu efendim
Hocam izninizle araya girebilir miyim? Neden biliyor musunuz? Çünkü şimdi biz bu süreçle ilgili haberleri de hazırladık. Biraz sonra bu hikayeyi de uzun uzun anlatacağız.
anladım.
Şimdi biraz daha elbette tarihi çok önemli e, vapurun.
Evet.
E, Önceden geçirdiği kazalar nedeniyle zaten bu yolculuğu yapamaz mı diye düşünülüyor.
İ, iki tane
Kısaca alabilir miyim hocam o bölümü?
evet hemen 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 hemen. Şimdi şöyle iki tane Bandırma vapuru var. Bunlar karıştırılıyor. Birisi mükemmel gerçekten bir e, vapur ve şöyle e, on dokuz metre yüksekliğinde iki yüz otuz altı metre boyunda e, yine Bandırma adıyla, fakat bu Panderema adıyla e, şeye kaydediliyor Türk e, Deniz Kuvvetlerine e, ve posta görevi e, yapıyor. Yolcu ve yük gemisi taşıyor. Aslında bunun boyu kırk sekiz metre, baca yüksekliği de altı metredir. E, bir gemidir. E, ve batmıştır daha sonra. Daha sonra dört yıl sonra zaten hurdaya çıkarılıyor. Dolayısıyla bu karışıklık halkın nazarında e, bir e, karmaşa yaratıyor. Yok işte çürüktü, yok mükemmeldi meselesi. Bunu açıklığa kavuşturmak istedim efendim.
Evet. Dolayısıyla hatta dört tane olduğu bile hani tarihe bakıldığı zaman e, gemi o, o, o öyle e, bilgiler de var, onu da hatırlatalım ama bizim bahsettiğimiz e, bu o, yolculukta İstanbul'dan Samsun'a sadece Mustafa Kemal Paşa ve heyetini değil, umudu da taşıyan Bandırma vapurundan bahsedelim.
E, evet, evet, evet. Evet.
Yolculuk zor geçiyor değil mi hocam? Yani hatta rotayı değiştirmek zorunda kalıyorlar e, Mustafa Kemal Paşa'nın e, emriyle.
E, elbette ki.
Biraz o yolculuğu anlatır mısınız? Samsun'a ulaşmadan önce ne oldu?
E, şimdi e, yolculuk şöyle, e, bir izinle çıkılıyor bir kere. Düşününüz, kendi ülkenizde e, yabancı işgal kuvvetlerinin e, iznini ve onayını zar zor alarak çıkıyorsunuz. Ve e, sonra e, fazla da e, dikkatli olmanız e, gerekiyor. Dolayısıyla e, bu yolculuğu e, ne kadar tehlikeli olduğu e, açıkça e, anlaşılıyor.
Hocam izninizi rica edeceğim.
Ve on dokuz...
Neden? Çünkü Samsun'daki törenlerin başlayacağı ana geldik şu anda. onu yirmi geçe.
Evet.
Tekrar size döneceğim. İzninizi rica ediyorum. Hemen Samsun'a uzanalım.
Peki, teşekkür ederim.
Demirören Haber Ajansı muhabiri Irmak Gürsen bizi şu anda orada bekleniyor. Atatürk'ün Samsun'a çıktığı noktada şu anda bize anlatacakları elbette önemli. Irmak.
Evet, bugün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzun yani milli mücadelenin yüz birinci yıl dönümü. Bundan tam yüz bir yıl önce Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları İstanbul'dan Bandırma vapuruna binerek Samsun'a gelmişlerdi. İşte biz de şu an kameraman arkadaşım Tayfur Kara ile birlikte o ilk adımın atıldığı noktadayız. Burası Tütün İskelesi. Dünden beri bu noktada çeşitli düzenlemeler yapıldı. Ee, Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının bal, bal mumu heykelleri burada ve saatler onu yirmi göster, gösterdiğinde bir program düzenlenecek. Türk askerleri tarafından Tütün İskelesi'nden sembolik olarak e, Türk bayrağı karada bekleyen yedi sporcuya teslim edilecek. Ardından da Türk bayrağımız yine milli mücadelenin simgelerinden biri olan Bandırma vapuruna ulaştırılacak. Şu an provalar Türk askerlerimiz tarafından provalar yapıldı ve dakikalar sonra resmi törenin başlanması bekleniyor. Buradaki programın ardından e, saatler on biri gösterdiğinde, gösterdiğinde ise Bandırma Vapuru'nun Bandırma Vapuru Müzesi'nin bulunduğu noktada tören devam edecek. Burada Samsun Protokolü İstiklal Marşı'nı okuyacak. Ardından da mini bir keman konseri icra edilecek. Ardından da saatler on altı otuzu gösterdiğinde yine Samsun Protokolü üstü açık otobüslere binerek şehir turu atacak ve Samsunluların bayramını kutlayacak. Aslında geçen sene yani yüzüncü yıl coşkusunda Tütün İskelesi büyük bir organize, organizasyona ev sahipliği yapmıştı. Geçen sene bu noktada resmi bir tören düzenlenmiş ve bu törene devletin zirvesi katılarak birlik ve beraberlik mesajları vermişti. Ancak bu sene koronavirüs salgını nedeniyle işte bu kutlamalar ne yazık ki kısıtlanmış durumda. Ee, Kutlamalar gün boyu aslında devam edecek. Saatler on dokuz on dokuzu gösterdiğinde tüm Türkiye'de olduğu gibi Samsun'da da vatandaşlarımız evlerinin balkonlarına ve camlarına çıkarak hep birlikte İstiklal Marşı'nı okuyacak ve o milli coşku evlerde hissedilecek. Ayrıca Türk Hava Yolları'nın da bir organizasyonu vardı. Saatler e, organizasyonu vardı. Tarihi yolculuktu bu organizasyonun adı da ve bu organizasyon kapsamında milyonlarca sembolik uçak bileti satıldı. İşte o uçakta saatler on üçü gösterdiğinde Çarşamba Havalimanı'na inecek. Birazdan burada resmi tören başlayacak diyelim ve sözü ilk adımın atıldığı Samsun'dan İstanbul'a bırakalım.
Peki, teşekkür ederim arkadaşımıza. Samsun'dan, e, Tütün İskelesi'nden görüntüleri ekranlarınıza getirdik. İsmail Özçelik'le Profesör Doktor konuşmayı sürdürüyoruz.
Hocam şimdi Samsun'a baktığımız zaman Birinci Dünya Savaşı sonrasında zaten e, bombalanmış. Hani orada çok da fazla yanaşacak bir yerde kalmamış açıkçası. Şimdi bu tütün iskelesi tabii önemli. O zaman reji iskelesi olarak da biliniyor.
Evet.
E, şunu soracağım size, artık bugüne gelelim. Yani Mustafa Kemal Paşa e, artık Samsun'da.
Evet.
Ne oluyor? Nasıl planlanıyor bundan sonraki süreç bu birkaç gün içerisinde?
Ee, evet. Samsun'da on dokuz Mayıs'ta Tütün İskelesi'ne çıkan Mustafa Kemal görevinin gereklerini yerine getirmeye koyulmuş ve ilk iş olarak burada bazı incelemelerde bulunmuştur. Samsun'da bilindiği gibi Rum çeteleri ve Türk halkı arasında meydana gelen çatışmalar e, söz konusu olmuştur. Çünkü işgaller başlayınca ve e, Rum çeteleriyle Ermeni çeteleri harekete geçince ister istemez Kuvayi Milliye fikri halk arasında yayılmaya veya yaygınlaşmaya başlamıştır. Nitekim bunun tezahürlerini gazetelerde görüyoruz. Mesela İstanbul, Erzurum'da yayınlanan Albayrak gazetesinde Vilayet-i Şarkiye Ermenistan olamaz sloganı var hemen başında. Şarkı Anadolu İslam Ocağı, ellere verilmez canan kucağı. Adana Urfa'yı unutmak muhal, hatırdan çıkar mı Maraş illeri? Yani halk e, heyecan e, halinde ve e, baskın, baskın bir şekilde e, harekete geçmiş durumda. Samsun'da da Rum çetelerinin bu eylemlerine karşı Türk halkı arasında örgütlenme ve milis faaliyetleri başlamıştır. Bunun üzerine müfettiş olarak görev e, alan Mustafa Kemal buraya geldiğinde Türk direniş örgütlerinin kurulmasına e, ön, ön ayak oluyor ve bunları daha da etkin bir hale getiriyor. Bunların çalışmalarını önlemeye çalışacağı yerde tam tersi bu incelemeler sonucunda Müslüman halkı harekete geçirmeyi çalışıyor ve Canik mutasarrıflığını görevden alarak yer, yerine yenisi atanıyor. Bölgede oluşan karışıklıklara yabancı askerlere aldırmaksızın doğrudan müdahale edilmesini emrediyor. Çünkü müfettişliğin geniş salahiyetleri vardır.
Evet.
Erzurum ve Ankara'da bulunan kordularla iletişim kuran Mustafa Kemal, müfettişlik görevleri arasında yer alan bölgede yer aldığı iddia edilen Türk direniş topluluklarının dağıtılmasını yerine getirmek bir yana kendi eliyle
Sonra da zaten hocam e, değil mi, hani bütün bu süreçler sonra da kongreler ard arda düzenlenen ve orada e, bir bir milletin, evet.
evet, evet buradan Havza'ya geçecektir. Anla, anladığım kadarıyla biraz ilerlememi istiyorsunuz.
Hocam şimdi şöyle, elbette e, takdir edersiniz ki izleyicilerimiz bir e, e, tarih dersinde gibi değil ama biraz daha canlı tutarak anlatmaya e, gönüllü olduğum için.
Buradan e, Havza'ya geçecektir. Evet, elbette, elbette. A, an, anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum.
E, e, size şu soruyu sorsam son, çünkü haberleri vermemiz lazım. Biz de hazırlandık, güzel haberleri hazırladık. Ee, Samsun'dan sonra e, milli mücadelenin başlaması, Kurtuluş Savaşı e, ve e, meclisin kurulacağı zaman sonrasında zaten Cumhuriyet kurulacak.
Buyurun.
Ne kadar zordu hocam, ne kadar zordu?
Çok zor, çok zor bir süreçtir. E, imkanlar yok. E, Gayet kısıtlı her şey ve halk fakr-ı zaruret içerisinde Yaban romanında Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun e, tanımladığı o tablo, yani vatanın artık elde avuçta hiçbir şey kalmamış, tekalifi milliye kanunuyla herkese e, bir takım yükümlülükler yüklenmiş ve vergiler e, konularak işte e, Sakarya Savaşı e, sonrasında büyük taarruz başlatılmak istenmiş ve bu noktada büyük bir başarıya imza atılmıştır. Dolayısıyla gerek e, mitinglerin başlatılması, gerekse daha sonra e, e, Amasya Genelgesiyle milletin istiklalini yine milletin azim ve iradesi kurtaracaktır şeklindeki ibare bunun özetidir.
Evet.
Nitekim buradan Erzurum'a ve Sivas'a manda ve himayenin kabul edilemeyeceği, bağımsız bir Türk devletinin kurulacağı pekiştiriliyor. O arada Tıbbiyeli Hikmet'in paşam işte manda ve himayeyi kabul etmiyoruz diyen Hikmet'in, tabi burada da onu da rahmetle e, analım ve manda ve himayenin kabul edilemeyeceği bütün dünyaya ilan ediliyor. Güney cephesi ve Doğu cephesi temizlendikten sonra özellikle Kazım Karabekir'in Ermenileri yenmesi ve Gümrü Barış Antlaşması'nın imzalanmasıyla Doğu'da e, sükunetin ermesi Batı cephesi için kuvvetlerin arttırılmasına yol açıyor.
Evet.
Güney cephesinde de Urfa, Antep ve Maraş'ın kurtarılması, halkın burada örgütlenmesi çok anlamlı bir şey, husustur. Sivas'ta komutanlarla yapılan toplantıda Mustafa Kemal buralara kod adları gizli tutulmak, esas adları gizli tutulmak şartıyla komutanlar atıyor ve dolayısıyla burada halkı harekete geçirerek Fransızlarla bir antlaşmaya yanaşılıyor. Nitekim bu antlaşma yapılıyor. Gümrü Antlaşması ve akabinde Ankara İtilafnamesi ile Güney ve Doğu cepheleri sağlama alındıktan sonra bu defa Batı cephesine yönelilecektir. Ve e, Sakarya Savaşı sonrasında Başkomutanlık Meydan e, Muharebesi ile e, Yunan orduları e, yenilgiye uğratılacaktır ve bütün Batı Anadolu e, kurtarılacaktır. Dolayısıyla Mudanya Mütarekesi'ne giden e, yol ve e, İzmir'in kurtuluşu gerçekleşmiş olacaktır efendim.
Evet hocam, şimdi ben yine bir virgül aslında şu canlı görüntüler Samsun'dan da gelirken onu da atlayalım, atlamayalım istiyorum.
Bu e, yol.
Bu vesileyle de size yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Çok sağ olunuz verdiğiniz bilgiler için. Bayramımız bir kez daha kutlu olsun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz.
Sağ olun, var olun.